Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberlerini Gezelim.com'la takip etmeye devam ediyorsunuz. Ve biz Gezelim.com'u bu hafta ülkemizin cennet köşelerinden biri Antalya'da, Demre'de, Beymelek Lagünü'nün yanı başından sunuyoruz. İlk haberim ise İstanbul Havalimanı'ndan geliyor. 3 uçağın aynı anda havalanmasıyla artık tarih yazıldı.
İstanbul Havalimanı'nda 3 uçağın birbirinden bağımsız pistlere aynı anda iniş veya kalkış yapabildiği eş zamanlı üçlü bağımsız pist operasyonu başladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun talimatıyla Türk Hava Yolları'na ait 3 yolcu uçağı aynı anda kalkış yaparak yeni operasyon sisteminin ilk uygulamasını başarıyla gerçekleştirdi. Üçlü bağımsız pist operasyonu kapsamında İstanbul Havalimanı'nda tarihi bir an yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanılan sistemin Avrupa'daki ilk örneği olan üçlü bağımsız pist operasyonları sayesinde İstanbul Havalimanı'nın uçuş kapasitesi önemli ölçüde artacak.
Ülkemizin en önemli turizm merkezlerinden biri Pamukkale. Pamukkale'ye gelenler tarih, doğa, kültür hepsini aynı anda tarihle iç içe yaşıyor.
Dünyanın dört bir tarafından Pamukkale'ye gelenler travertenleriyle benzersiz doğal güzelliğe sahip bölgede 2000 yıllık Hierapolis Antik Kenti'nde tarihle iç içe vakit geçiriyor. Antik kentteki hamam, bazilika, tiyatro, Apollon Tapınağı, su kanalları ve kiliseler bölgenin doğal güzelliklerini tarihin mirasıyla harmanlıyor. Beyaz travertenlerde yürüyen, sıcak su dolu havuzlara girenler çektikleri fotoğraf ve videolarla bu anlarını unutulmaz kılıyor. Ziyaretçilerine doğa, tarih ve kültürü bir arada sunan Pamukkale, yılın her mevsiminde kartpostallık manzaralar sunuyor.
Şimdiki haberimiz Trabzon'dan Sümela Manastırı'ndan geliyor. Ziyarete açılan odalarıyla tarih tutkunlarının rotasında Sümela Manastırı var.
Trabzon'un Maçka ilçesinde yer alan ve kayalara oyularak inşa edilen tarihi Sümela Manastırı havaların ısınmasıyla ziyaretçilerin ilgisini çekmeye başladı. UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan manastır, tamamlanan restorasyon çalışmalarıyla birlikte yeniden ziyarete açılan odaları sayesinde Trabzon'a gelen kültür ve doğa tutkunlarının ilk durağı haline geldi. Ziyaretçiler Altındere Vadisi'ne ulaştıktan sonra minibüslerle başlayan manastır yolculuğunu baharın tüm renklerini taşıyan ormanların içinden geçen yürüyüş parkuruyla tamamlıyor. Yürüyüşün ardından ziyaretçileri tarihi atmosferiyle Sümela Manastırı karşılıyor.
Şimdi Çanakkale Deniz Müzesi'ne gidiyoruz. Çanakkale Deniz Müzesi zengin koleksiyonuyla tarih sevenleri tarihte yolculuğa çıkarıyor.
Fatih Sultan Mehmet tarafından inşa ettirilen Çimenlik Kalesi'ndeki Çanakkale Deniz Müzesi, envanterindeki zenginlikleriyle ziyaretçilerini adeta tarihi bir yolculuğa çıkarıyor. Türkiye'deki sayılı askeri deniz müzelerinden biri olan Çanakkale Deniz Müzesi, canlandırmalar, etkileşimli uygulamalar, animasyonlar, seslendirmeler, müzik ve ışıkla zenginleştirilen sunum tekniğiyle ziyaretçilerini ağırlıyor. Çanakkale Deniz Müzesi'nde Çimenlik Kalesi, Piri Reis Galerisi, TCG Nusret Müze Gemisi, Uluç Ali Reis Denizaltı Müzesi gibi açık ve kapalı sergi alanlarıyla objeler yer alıyor.
Hava sıcaklıklarının artmasıyla artık ülkemizde doğa canlanmaya başladı ve ters laleler birçok noktada kendini gösteriyor.
Hava sıcaklıklarının artmasının ardından Türkiye'nin dört bir yanı ters lalelerle süslendi. Halk arasında ağlayan gelin, hüzün çiçeği ve dağ lalesi olarak adlandırılan baharın müjdecisi ters laleler doğayı renklendirdi. Görselliğiyle ilgi gören ters laleler Batman, Şırnak ve Adıyaman'ın doğal zenginliklerine renk kattı. Bazı vatandaşlar hafta sonunu fırsat bilerek ters laleleri görmek için yaylalara gitti.
Şimdiki haberimiz Ağrı'dan geliyor. Osmanlı'nın inşa ettirdiği en önemli eserlerden biri Ağrı'daki İshak Paşa Sarayı'ndayız.
Osmanlı döneminin Doğu Anadolu'daki en görkemli yapılarından biri olan Ağrı'nın Doğu Bayezid ilçesindeki İshak Paşa Sarayı yılın her döneminde ziyaretçilerden ilgi görüyor. Osmanlı'nın Anadolu'da inşa ettiği en önemli eserlerden olan İshak Paşa Sarayı ve İslam alimi Ahmedi Hani Türbesi mimari ihtişamıyla büyülüyor. Osmanlı'nın Lale Devri'nde inşa edilen İshak Paşa Sarayı görkemli yapısının yanı sıra yerleşkesinde cami, odalar, surlar, türbe, divan ve harem salonlarıyla yılın her dönemi ziyaretçi çekiyor.
Şimdiki haberimiz lezzetle ilgili. 2021 yılında coğrafi işaret alan testi kebabı yemeye doyulmuyor.
2021 yılında coğrafi işaretle tescillenen testi kebabının geçmişi yaklaşık 1000 yıla dayanıyor. Hünkâr Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin de öğretilerinde geçen testi kebabı et, sebze ve çeşitli baharatların karışımıyla hazırlanarak kara fırınlarda yaklaşık 2,5 saatte pişiriliyor.
Kızılırmak'ın eski yataklarında bulunan 3 farklı toprağın birleşiminden üretilen boğumlu testilerin içine konulan malzeme ağız kısmı hamurla kapatılarak 2 saatten fazla fırında bekletiliyor. Fırından çıkarıldıktan sonra sert bir cisimle kapak kısmı kırılan testilerdeki kebap tabaklara dökülerek servis ediliyor.
Şimdi Mersin'e Yerköprü Şelalesi tabiat alanına götüreceğiz sizleri. Doğa severler burada tablo gibi manzarada zaman geçiriyorlar.
Milyonlarca yıl önce oluşan Mersin'in Mut ilçesindeki doğa harikası Yerköprü Şelalesi Tabiat Anıtı havaların ısınmasıyla yerli ve yabancı ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Mut ilçesine 35 kilometre mesafedeki Yerköprü Şelalesi, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından tabiat anıtı olarak tescillendi. Ermenek Çayı üzerindeki şelalenin yaklaşık 110 milyon yıl önce Kretase döneminde oluştuğu tespit edildi. Şelalenin 30 metre yükseklikten aktığı noktadaki su tünelinde doğallığı bozulmamış sarkıt ve zengin bitki örtüsü ziyaretçilerine büyüleyici bir manzara sunuyor.
Şimdiki haberimiz artık baharın yavaş yavaş gelmesiyle hareketlenen Şarköy'den geliyor. Tarih, doğa, kültür, aynı zamanda yamaç paraşütü burada yoğun ilgi görüyor.
Tekirdağ'ın Şarköy ilçesine bağlı Uçmakdere Mahallesi, doğal güzellikleri, kamp alanları ve yamaç paraşütü pistleriyle doğa severlerin ve ekstrem spor tutkunlarının gözde rotaları arasında yer alıyor. Özellikle bahar ve yaz aylarında bölge yamaç paraşütü, ATV turları, doğa yürüyüşleri ve kampçılık gibi aktivitelerle hareketleniyor. Yerli ve yabancı turistler Ganos Dağları'nın eteklerinde yer alan farklı pistlerden yamaç paraşütü yaparak Marmara Denizi'nin ve yemyeşil ormanların eşsiz manzarasını gökyüzünden izleme fırsatını buluyor. Doğayla iç içe zaman geçirmek isteyenlerse ATV turlarıyla ormanların derinliklerine yolculuk yapıyor.
Kurulduğu andan itibaren bugüne dek 7 milyon turist ağırlayan Kazakistan Milli Müzesi'ne götürüyoruz sizi.
Ülkenin köklü geçmişini ve kültürel zenginliğini tanıtan Kazakistan Milli Müzesi kuruluşundan bu yana 7 milyondan fazla ziyaretçi ağırladı. Kazakistan Milli Müzesi, bünyesinde yer alan eserlerle ülkeyi tanımak isteyenlere eşsiz bir fırsat sunuyor. Kazakistan'daki çeşitli tarihi dönemlere, bu topraklarda yaşayan kadim medeniyetlerin geliştirdiği kültürel zenginliklere ve ortak köklü Türk tarihine ışık tutan 8 katlı müzede 220 bini aşkın eser sergileniyor. Müze, başkentte özellikle ülkeye gelen yabancı turistlerin ziyaret ettiği ilk adreslerden biri olarak öne çıkıyor.
Ülkemizin en çok turist çeken köşelerinden biri son zamanlarda Erzurum'daki rengarenk gökkuşağı tepeleri.
Türkiye sınırları içindeki en görkemli doğal oluşumlardan biri olan rengarenk gökkuşağı tepeleri görenleri kendine hayran bırakıyor. Erzurum'un Oltu ilçesinde bulunan rengarenk tepeler şimdilerde doğa ve fotoğraf tutkunlarının ilgisini çekiyor. Oltu'nun gökkuşağını andıran görüntüleriyle dikkat çeken tepeleri 45 milyon yıl öncesine dayanan oluşumlarıyla adeta doğal harika olarak ifade ediliyor. Dünyada benzeri yalnızca Çin'de bulunan Oltu'nun rengarenk tepeleri özellikle yağmur sonrası daha da belirginleşerek doğa fotoğrafçılarının gözdesi haline geliyor.
Ülkemizde kruz turizminin yükselmesiyle yıllık 3 milyon turist bekleniyor.
Akdeniz, Ege ve Karadeniz'i birbirine bağlayan kilit bir kavşak noktası olan Türkiye, kruvaziyer turizminde küresel ölçekte dikkat çekiyor. Son yıllarda kruvaziyer turizminde yeniden bir yükseliş ivmesi yakalayan Türkiye'de yıllık 3 milyon yolcu hedefleniyor. Şubat ayında Türkiye'ye gelen kruvaziyer yolcu sayısı 29.826'ya ulaştı. Bu rakam tüm zamanların Şubat ayı rekoru olarak kayıtlara geçti. Ocak ayında da benzer şekilde artış gerçekleşti. Böylece bu yılın ilk iki ayında kruvaziyer turizminde üst üste rekor kırıldı.
Ayasofya Kebir Camii'nde proje süreçleri tamamlandı ve belli noktaları restorasyona alınacak.
UNESCO Dünya Mirası listesine kayıtlı 1486 yıllık Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde bütünsel projelendirme, yapısal modelleme, zemin durumu ve deprem güvenliği ile ilgili proje süreçleri tamamlandı. Yapılan analiz ve incelemeler neticesinde yapının ana kubbesinde güçlendirme ihtiyacı olduğu belirlendi. Bu süreçte ana kubbe tarihin en geniş ve en kapsamlı restorasyon sürecine alınıyor. Kubbe depreme karşı daha dayanıklı hale getirilecek ve yapının özgün hali titizlikle korunacak. Kubbenin iç yüzeyindeki mozaiklere zarar gelmemesi için çalışmalar dış yüzeyden yürütülecek. İbadet ve restorasyon çalışmalarının eş zamanlı devam etmesi için yapı içine 43,5 metre yüksekliğinde 4 ana kolon üzerine çelik platform kurulacak.
Şimdiki haberimiz Şebinkarahisar, Giresun'dan geliyor. Buradaki şelaleler artık çağlamaya başladı.
Giresun'un Şebinkarahisar ilçesinde yer alan Çağlayan Şelalesi karların erimesiyle gürül gürül akmaya başladı. Çağlayan köyündeki şelale doğa severler ve fotoğraf tutkunlarının ilkbahar rotasına girdi. Yaklaşık 50 metreden dökülen ve yaz aylarında kuruma noktasına gelen Çağlayan Şelalesi ilkbaharda karın erimesiyle canlanıyor. Dökülme mesafesi dolayısıyla suyun oluşturduğu güzellik doğa tutkunlarını şelaleye çekerken doğa kulüplerinin rotasına giren şelalenin alt kısmından dökülüşü izlenebiliyor.
Turistik Diyarbakır Ekspresi Ankara-Diyarbakır güzergahındaki ilk yolculuğunu tamamladı.
Turistik Diyarbakır Ekspresi Ankara-Diyarbakır-Ankara hattında bu sezonun ilk seferini tamamladı. Ankara Garı'ndan 11 Nisan Cuma günü seferine başlayan turistik tren ilk molasını Malatya'da verdi. Diyarbakır'a cumartesi günü ulaşan yolcular kentteki tarihi ve turistik mekanları ziyaret etme fırsatını buldu. Turistik Diyarbakır Ekspresi dönüşte Elazığ'ın Yolçatı Köyü istasyonunda mola verdi. Çiçeklerle karşılanan yolcular yaklaşık 4 saatlik mola kapsamında minibüslerle tarihi Harput Mahallesi'ne götürüldü. Bu parkurda seyahatini tamamlayan yolcular İç, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde güzergah boyunca doğa manzaralarının keyfini çıkarırken mola verilen şehirleri de tanıma imkanını buldu.
Şimdiki haberimiz İstanbul'dan Laleli Camii'nden geliyor.
Gezelim.com'da bu hafta İstanbul'un son büyük sultan külliyesi olan Laleli Camii'ndeyiz. Beyazıt'tan Aksaray'a inen yolun sağ tarafında bulunan cami, Osmanlı barok mimarisiyle yapılan en nadide örneklerden biri.
Beyazıt'tan Aksaray'a doğru inen yolun sağ tarafında 3. Mustafa tarafından inşa edilen Laleli Külliyesi, imaret, sebil, türbe, han, dükkanlar ve medreseden oluşuyor. Osmanlı barok tarzının en güzel örneklerinden biri olan Laleli Camii, İstanbul'un son büyük sultan külliyesi olarak öne çıkıyor. Külliyenin merkezinde yer alan cami, dört girişi olan geniş bir avlunun ortasında bulunuyor. Caminin alt kısmında çarşı, dış avlunun kuzeybatı köşesinde imarethane ve Ordu Caddesi tarafında ise sebil yer alıyor. Cami planı kare olup kubbesini altı yarım kubbe çevreliyor. Pencere sayısı 105 olan Laleli Camii'nin birer şerefeli iki minaresi bulunuyor.
Şimdiki haberimiz Karaman'dan, Manazan mağaralarından geliyor. İnsan eliyle kazılmış en büyük yaşam alanlarından biri olarak bu mağaralar karşımıza çıkıyor.
Bizans döneminden kaldığı bilinen Karaman'daki Manazan mağaraları insan eliyle kazılmış en büyük yerleşimlerden biri olarak dikkat çekiyor. Yeşildere Vadisi'nin kuzeyinde Kireçtaşı arazisinde yer alan mağara 5 kattan oluşuyor. İlk iki katı hücre şeklinde birçok odacıktan oluşan yapının diğer katları yörede sırasıyla Kumkale, At Meydanı ve Ölüler Meydanı olarak adlandırılıyor.
Başta Kapadokya olmak üzere 7 bölgede sıcak hava balonlarıyla yapılan turlar 43 bini geçti.
Kapadokya'dan Pamukkale'ye, Ihlara ve Frig vadilerinden Aspendos'a kadar 7 bölgede yapılan sıcak hava balonu uçuşlarının sayısı yaklaşık 43 bini geçti. Türkiye'de 7 bölgede balonla uçuş imkanı bulunuyor. Bu kapsamda 71 işletme 441 balonla uçuş gerçekleştiriyor. Nevşehir Kapadokya, Denizli Pamukkale, Kayseri Soğanlı, Nevşehir Çat, Antalya Aspendos, Aksaray Ihlara ve Afyonkarahisar Frig vadilerinde geçen yıl 43.283 sıcak hava balonu uçuşu yapıldı. Bu kapsamda hizmet verilen turist sayısı bir önceki yıla göre %25 artarak 933.195'e ulaştı. Böylece tüm zamanların sıcak hava balonu yolcu sayısı rekoru kırıldı.
Hakkari'den İran'ın Saholan mağarasına giden 18 kişilik grup mağaranın derinliklerine indi.
İran'ın Mahabad şehrindeki Saholan mağarasına Hakkari'nin Yüksekova ilçesinden turistik amaçla gelen 18 kişilik grup 80 metre derinliğindeki gölde kayıkla tur yapmanın keyfini çıkardı. İran'ın Mahabad kentinin 43 kilometre doğusunda bulunan ve ülkenin ikinci su mağarası olan Saholan Mağarası yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinden İran'a gelen 18 kişilik turist grubu mağaranın 80 metre derinliğinde yer alan gölde kayıklarla keyifli zaman geçirdi.
Bir Gezelim.com'a daha ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayın akışımız Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Dünyayı Geziyorum'da dünyanın bir ucunu, Avustralya'yı izleyebilirsiniz. İlginç yaşamlar, farklı kültürler Avustralya'dan ekranlara yansıyacak şimdi. İyi seyirler.